Merhaba arkadaşlar. Bugün de kışlık fasulye yapıyoruz. Dolaba atmak için buzdolabı poşetlerine atıyorum. Ben kavanozlara koymuyorum. Malum söylemiştim yerim olmadığı için, bir de ekşime yaptı, erkenden bozuluyorlar diye ben buzdolabı poşetlerine atıyorum. Şimdi benim yaklaşık 2 kilo domatesim var. Böyle köyden gelen fasulyem var. 4 kilo yaklaşık o kadar. Ben bir de biber ekliyorum biraz içine, daha güzel lezzetli olsun diye. Bir yarım kilo biberim vardı. Onu böyle ufalttım küçük küçük. Biraz hafif yağ ekledim ve kavuracağım. Sonra da domateslerimin kabuklarını soyacağım. Onları ufatıp koyacağım. Domates kabuklarını bildiğiniz gibi değerlendiriyorum. Salça yapıyorum onları. Bir videoda paylaşmıştım. Şimdi biberlerim kavrulurken ben domateslerimi temiz güzel yıkayıp kabuklarını soyup bu sefer onları ufatacağım. Evet arkadaşlar, biberlerim kavruldu gördüğünüz gibi. Şimdi kabuklarını soyup ufattığım domateslerimi şöyle içine, tenceremin içine ekliyorum. Evet. Biraz karıştıralım. Evet, böyle güzel karıştıralım. Domateslerim de biraz böyle pişsin, biraz ezilsinler. Onlar orada pişerken ben de bu arada şu suya bastım fasulyenizi önceden suya basın, kiri falan gitsin. Ben hatta 2 tane su değiştirdim. Hani kiri pisliği çıksın diye. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Hepsini süzgeçten geçirip şu leğenin içine koyacağım. Domateslerim biraz piştikten sonra fasulyelerimi üstüne ekleyeceğim. Durduramıyorum ama.
Alo baby, alo kirli kirli.
Allah Allah.
Under.
Ozan bu durmuyor Ozan.
Anne senin elini ıslattın.
Ne duruyor?
Ya.
Nereden?
Bozdunuz telefonun şeyini değil mi?
Ya bozmadık.
Ya.
Ya bozmadık ya.
Ozan gel bir baksana şuna. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesim de ezildi. Şimdi ben fasulyelerimi ekleyeceğim. Yavaş yavaş.
Üstüne çiğitler var, onları da koyuyorum yemekte lezzetli olsun diye. Böyle fasulyelerimi ekleyeceğim yavaş yavaş hepsini teker teker. Evet arkadaşlar, fasulyemi koydum. Şimdi biraz şurada kaldı. Azıcık kaldı. İlk önce ben bu fasulye biraz pişsin. Bir 5 dakika. Şimdi bu aşağı çökecek 5 dakika sonra. Güzel. Kapağını kapatacağım. Şöyle biraz karıştırayım. Şimdi çok olduğu için fazla karışmıyor ama şu alttan biraz şöyle karıştırayım. Bu kapağı kapatacağım. Kapağını kapatacağım. Bir 5 dakika öyle pişireceğim. Sonra tekrar bu fasulyeyi de onun üstüne ekleyeceğim. Biraz tuz atıp pişireceğim. Evet arkadaşlar, geri kalan fasulyeyi de ekledim üstüne, biraz çekildi. Böyle 2 yemek kaşığı kadar da kaya tuzunu ekledim. Kaya tuzu daha lezzet veriyor. Kaya tuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Böyle alttan üste doğru şöyle karıştıralım ki domatesimiz üste çıksın. Böyle 15-20 dakika. 20 dakika bu kapağını kapatıp ve pişireceğiz. Fasulyenin rengi değişti mi yeterli oluyor zaten. Zaten taze fasulyeler bunlar. Bostanın taze fasulyeleri. Böyle güzel karıştır. Arada bir 5 dakikada bir açıp karıştırırız. Tamam. Evet arkadaşlar, fasulyemiz pişti gördüğünüz gibi. Yaklaşık 20 dakikaya yakın böyle kaynattım. Rengi değişti. 15-20 dakika yeterli yani, fazla kaynatmayın, ezilmesin bu sefer fasulyeler. Altını kapatıyoruz. Böyle rengi değişecek. Ondan sonra bunlar iyice, fasulye iyice soğuyacak. Ondan sonra buzdolabı poşetlerine koyacağız. Ama kavanozlara koymak isteyenler kavanozlara böyle sıcak sıcak dolduruyorsunuz. Böyle kavanozları yıkıyorsunuz sıcak suda. Sonra kurutuyorsunuz. Sonra böyle sıcak sıcak koyup kapağını kapatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben size fasulye çekmiştim, pişirmesini falan soğuması için bıraktım tencerede. Biraz ben unuttum, sonra poşetledim, buzluğa attım, size çekmeyi unuttum. O arada misafirim gelince öyle hızlı hızlı poşete doldurup attım, unuttum yani, yaptım. Sonra aklıma yeni geldi, dedim bir çekeyim tekrar. Ben böyle buzdolabı poşetlerine 2 kepçe kadar doldurdum. Böyle ağzını bağladım şu şekilde. Ağzını bağladım. Ve buzdolabı poşetinin içine koydum ve dondurucuya attım. Siz de böyle yapıp biraz biraz doldurup bir yemeklik bir yemeklik buzdolabı poşetine koyup dondurucuya atabilirsiniz. Yani unuttuğum için tam o doldurma kısmını falan çekemedim. Ama bir kepçeyle içine 2 kepçe dolduruyorsunuz. Sonra ağzını bağlıyorsunuz. Tabii fasulye soğuyacak. İyice soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyuyorsunuz. Eğer kavanozlara koyacaksanız sıcak sıcak koyacaksınız. Ama buzdolabı poşete koyacaksanız soğutup koyacaksınız. Ben de soğuttum. Sonra buzdolabı poşetine 2 kepçe koydum. Ağzını bağladım. Dondurucuya attım. Tam donmadan aklıma geldi. Bir tanesini size göstermek istedim. Şimdi yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Afiyetler olsun diyorum. Beni takip etmeyi, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.